Merhaba dostlar, sevgiler, saygılar. Somber Echoes isimli oyuna bir ilk bakış atacağız efendim. Görmüş olduğunuz üzere ben demosunu oynayacağım. Ee, bir bakış atacağız sizlerle beraber. Bakalım nasıl bir oyunmuş.
And so it came to be, Adrestia, the Unstoppable, would walk these halls once more.
Göreceğiz. Oyunda Türkçe mevcut değil. Belki ileride gelir, bilmiyorum.
To reason with her once beloved twin she had returned, after long years of absence.
Ee, demodaki
Harmonia, the matriarch, her revered and feared leader, had been conspiring against the Fear and Nyx, those who opposed her said.
oyunlara bakarken ilgimi çekti. Ben de sizler için bir kayıt almak istedim.
The ship was on the verge of civil war between her worshippers and those who called her a blasphemer. By duty bound, but also love, Adrestia returned, the bloodshed to avert. Behind closed doors the sisters met. Bystanders waited in silent tension. But the catastrophe that came next, no one could have predicted. The massive doors blew off their hinges, decay and erosion followed. Adrestia herself was violently expelled into the void, and while she fell, the horrid screams of the innocent kept ringing in her ears.
Bu bizim karakterimiz anladığım kadarıyla.
The terminal fall came to an end. Abrupt, relentless, visceral.
Üf.
Her mind faded into the darkest darks. Oblivion swept over her, rigid and unrelenting, like the soaring tide.
Evet. Hmm. Yükleniyor. Adrestia. Biz Adrestia'yı oynuyoruz. Wake up. Uyanamadı bizim Adrestia. Heh. Tamam. Vay, başladık. Gözler parlıyor. Bu ne lan?
The voices surged.
Şu an benim ona saldıracak herhangi bir durumum yok. O yüzden kaçıyorum.
Groaning and sighing, awakened from a slumber deep, this place of oblivion and shadows reacted to her newfound awareness.
Tribe soktu bu arkadaş beni de. Güzel. Yani oyun akıcı dostlar. Ha, L bir ile blok yapıyoruz.
She had no recollection of this place and how she even got there. The last thing carved in hazy memory, her sister's raging grimace.
Yapamadım nedense. Neyse şöyle kaçayım. <laughs> Aha. Burası ne böyle?
A jarring contrast from before. This place was so familiar. A bustling marketplace on the Atromitos. She almost felt at home. This was a dream, that much was clear. A frayed and distant memory. There she was, Harmonia, still a child, her vision of a secret place, sharing in excitement.
Gel buraya kız. Birini daha gördüm orada. Tamam. Ha pardon. Inspect diyormuş. Neyse buradan gidelim madem. Valla antik Yunan temasıyla böyle bilim kurgu harmanlanmış. Ha böyle kamerayı oynatıyoruz. Tamam.
Ha, iyi mi yaptık buradan? Gerçi buradan zaten çıkış yok. Her türlü aşağı ineceğiz.
Her grip tightened around the weathered hill.
Aha, silah sonunda.
Her combat instinct writhed. If this forsaken place wanted to keep her as a prisoner, her blade it would now taste.
Evet. Gladius. Tamam, kareyle saldırıyorum. Hadi. Heh. Lan dur. Gel. Ne oldu? Ne oldu ha? Şu küçük mavi şeyleri de toplayalım tabii ki. Evet. Biraz daha aydınlık bir yer.
This memory was bittersweet, the day they came of age. And as was the tradition, a prophecy of what their future held, they saw together. Their innocence they left behind that day. The prophecy, horrendous. With an empty gaze, the oracle decreed, Harmonia's golden thread of life, Adrestia would sever.
Bu arada oyunun fiyatlarından da e, bahsetmeyeceğim tabii ki. Tam şu an <laughs> fiyatları tam şu an ekranda görüyorsunuz dostlar. Oyuna daldım, unuttum. Şu anda fiyatlar e, karşınızda. Fiyatları es geçmeyelim değil mi?
Bunları toplayalım. Nasıl ya? Double jump gibi bir durumum yok şu an.
Terror incarnate, she was forewarned by the ethereal whispers that forward in her head.
Bu ne? Boss fight. Ey, ne iğrenç bir şeysin ya. Böyle gelirken kalkan yap diyor. İğrenç bir şeysin sen ya. Aa, kaçtı. Ee, olmadı ama. Olmadı ama. Yakıştıramadım. Bu kaçışı yakıştıramadım.
It was the day she made the choice to leave Atromitos, her former life, her sister, far behind. Armonia had now devolved to incoherent rumblings, visions, she claimed, of promised greatness and a stolen birthright. She cursed her for revealing the truth of her premonitions with one breath, and with the next, she pleaded for Adrestia to stay.
Anladım hocam.
Pulsing with anticipation, the voices pressed her onward.
Oo, yukarı mı çıkacağız?
Salvation now was within reach.
Bence asıl oyun yukarı çıkınca başlayacak. Aynen. <laughs> Aynen.
As oblivion struck and closer drew, the smallest of sparks of it, and when to a pulsing beacon it grew, the voices, hesitant, sounded once again.
Nasıl ya? O ne lan?
To merge her light with the beacon they commanded, and use its power to escape this place for good.
Ha, pardon. Yukarı fırlatması içinmiş o. Ha, uyanıyoruz şimdi. Doğru, biz düşmüştük. Öf, bu ne?
The light ever burning, Aether himself, the beginning of all, then spoke. Time was of the essence still, and with his gift, she could now climb the once glorious hall. Many an innocent soul had met its tragic end, and many more would follow, unless the plan Harmonia pursued was quashed once and for all.
Evet, şimdi başladık. Yukarı doğru gideceğiz. <clears throat> Ha yok, pardon. Journal. Burada yetenek falan vereceğiz. Burada evet, eşyalar. Kutsanma. Evet, bu az önce keşfettiğimiz bir yukarı falan işte fırlatması adına. Haritamız burada. Valla oyun böyle dostlar. Aa, buradan çıkamıyorum. Ee, daha da ilerlemeye bence gerek yok. İlk bakış için yeterli. Beğendiyseniz, ee, ne diyor bu özellik? E tamam, biliyoruz zaten bunu. Ha, pardon. Öyle, okey.
Anladım. Evet dostlar. Ee, bu oyunda böyle bir tecrübe sunuyor bize. Fiyatından zaten bahsetmiştim. Ee, videoda bulabilirsiniz. Almayı düşünürseniz, e, beğendiyseniz, indirimde falan yakalarsanız güzel olur. Ee, bu videoluk da benden bu kadar olsun. Ee, yeterli bu oyun için. Başka videolarda, başka oyunlarda tekrardan görüşürüz efendim. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.